Bugün burada Kalde firmasıyla Beşiktaş'ın hem futbol takımının hem de basketbol takımının forma sırtına yapılan sponsorluk anlaşmasının imza töreni için bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi Vodafone'la başladık. Geçen hafta basketbolla Integral firmasıyla, bu hafta Kalde'yle devamlı kurumsal olarak kendini kanıtlamış şirketlerle sponsorluk anlaşmaları yapıyoruz. Takımımız, futbol takımımız lige iyi bir başlangıç yaptı. İnşallah basketbol takımımızdan da aynı başarıyı bekliyoruz. Stadyumumuz inşaatı hepinizin bildiği gibi devam ediyor. Beşiktaş Yönetim Kurulu'yla beraber her şey planlanarak, daha önceden düşünerek hareket etmeye devam edecektir. Tekrar Kalde firması yetkililerine, başta kardeşim Aksel olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi geçen e, günlerde e, Avrupa'ya bu senede geçen sene olduğu gibi katılamama durumuyla karşı karşıya kaldık. Buradan da hem U E F A'dan alacağımız yayın gelirleri, e, hasılat gelirleriyle beraber yaklaşık olarak bir on milyon euroluk bütçemizde bir kısıtlama meydana geldi. Bu genel perspektifi anlatmak için anlatıyorum bunu ama biz olabildiğince burada Beşiktaş bütçesi içerisinden ve Beşiktaş halka açık bir şirket. Beşiktaş'ın yatırımcıları var. Ve bu yatırımcıları özellikle Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun yapmış olduğu duruşa güvenen insanlar. Ee, ki bunu e, sermaye arttırımında yüzde yüz katılımla ortaya koydular. Biz de popülerizmden uzak, mantık içerisinde gidecek hareketler yapmaya çalışıyoruz. Ve bugüne kadar da aynı doğrultuda geldik. Bundan sonra da ne olursa olsun aynı doğrultuda gideceğiz. Ee, Kerim Frei, Türkiye, e, Türk milli takım oyuncusu, ilgilendiğimiz bir oyuncu. Bugün ilgilendiğimiz bir oyuncu değil. Yani yaklaşık iki üç aydır e, takip ettiğimiz bir oyuncu. Fakat maalesef ki transferin en son süreçlerine geldi. Ee, yani artık transfer hafta sonu itibariyle kapanacağı için en son süreçlerinden bahsediyorum. Ee, görüşmeler yapılıyor. Daha detaylı bilgi yine Semih versin ama genel bizim bakış açımız kendi bütçemiz içerisinde takım dengesini bozmayacak, takımın içerisindeki ücret skalalarını bozmayacak şekilde hareket etmektir. Bu doğrultuda da devam edeceğiz.
Beşiktaş bu dünya yıldızı ve e, taraftarı sezon başında memnun etme stratejisiyle çok büyük paralar harcayarak senelerce geldi. Elde ettiğimiz başarılar da ortadadır. Yine sezon başında söylediğimiz gibi önemli olan Beşiktaş'ın lige iyi başlaması ve bir takım olarak hareket etmesidir. Ve Beşiktaş şu anda görüldüğü gibi üç maçını da kazanmış. Her şeyden evvel taraftarına umut veren, sahada mücadele eden, sevinirken beraber sevinen ve bütün terini formasına ıslatan bir takım yaratma durumundadır. Geçen sene olduğu gibi. Biz bu rotada devam edeceğiz. Biz mantık içerisinde hareket etmeye gayreti içerisindeyiz ve o da gayret içerisinde devam edeceğiz. Bundan da kesinlikle taviz vermeyiz. Biz oyuncularımızla yapmış olduğumuz şeyi açıklanabileceği kadarıyla açıklıyoruz. Fernandes Beşiktaş'ı çok sevdiğini, İstanbul'da yaşamak istediğini, Beşiktaş taraftarıyla çok kendisinin özdeşleştiğini bizzat bana söyledi ve kulübünden ayrılmak istemediğini söyledi. Tabii ki profesyonel futbolcular. Biz de profesyonel bir kulübüz. Bizim şartlarımız var, onların şartları var. En kısa sürede bir anlaşma ortamı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Biz bu arzu niyet içerisindeyiz. Bu arzu niyet içerisinde de karşı taraf olduğu sürece bir yerde buluşulur diye tahmin ediyoruz. Futbol Federasyonu yetkilisi, hatta en üst yöneticisi Yıldırım Demirören'den bizzat kendim konuştum. Onlar bu stratejide devam edeceklerini, bu sene, önümüzdeki seneki stratejilerinde beş tane sahada üç tane şeyde, ne, ne, tribünde olmak kaydıyla devam edeceklerini ifade ettiler. Biz de ona da yönelik çalışıyoruz. Bütün stratejimiz de onun üzerine kurulmuş vaziyette. Beşiktaş artık bu dakikadan sonra o stratejiyi konulup değiştirilmemesinde taraftır. Çünkü biz o yönde çalışmalarımızı yaparken başka kulüpler başka bir şekilde çalışmalarını götürdükleri zaman son dakika değişikliklerine bu dakikadan sonra biz müsaade etmeyeceğiz. Ters e, tepki veririz. E, Olimpiyat e, stadyumunun olduğu yer şu anda yaz olduğu için tabii taraftarımızın oraya da ilgisi e, oluşuyor. Ve takımımız da iyi gittiği sürece gerçekten iyi bir e, ivme yakalandı. Fakat kış ortamında oranın iki tane önemli büyük handikapı var. Bir tanesi çok rüzgar ve açık bir alan olduğu için soğuk oluyor. İkincisi de taraftar e, oraya gelmediği sürece de futbol ambiyansı yakalanamıyor. Onun için ilk günkü stratejimizde biz devam ediyoruz. sekizinci hafta Rize maçıyla beraber Kasımpaşa Stadyumuna döneceğiz. Ve orada maçlarımızı oynamaya devam edeceğiz. Ee, ve Kasımpaşa Stadyumunda da asla ve asla e, bilet satmayacağız. Ko- komple kombineye oynayacağız. Zaten
Ön taraftaki çiçekleri alma şansımız var mı acaba? Çiçek ve bayrağı.
Bir saniye efendim. Pardon, ön taraf.